Herkese merhaba arkadaşlar. Üniversite tanıtım ve bölüm tanıtım videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz sevgili Esma kardeşim. Esma, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Merhaba. Esma, Türkiye'nin en iyi üniversitelerden biri olan Marmara Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi. Bugün bize Marmara Üniversitesi'nden ve tabii ki arkadaşlar Hukuk Fakültesi'nden bahsedecek. Çünkü çokça tercih edilen bir üniversite, bölüm ve tabii ki İstanbul şehri. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle kendini çok kısa tanıtır mısın?
Merhaba hocam, ben Esma Nur Zorba. E, Hukuk Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim dediğiniz gibi. iki bin on dokuz girişliyim ben de. İşte bugün de burada Marmara Hukuku seçecek olan arkadaşlarımıza yardım etmek için zaten buluştuk. İnşallah onlara ışık olacak bir video olur.
Kesinlikle olacaktır. Çünkü bu süreçte bu tarz videolar e, çok önemli bir yol gösterici oluyor. O zaman hemen başlayalım. E, birinci sorumuz. Bu bölümü isteyerek ve severek mi seçtin?
Şimdi öncelikle ben dershaneye ilk başladığım zaman aklımda hukuk okumak veyahut da bir hukukçu olmak fikri yoktu. E, hocalarımın desteğiyle e, ve kendi araştırmalarımla ileride bu mesleği yapabilir miyim, kendime güveniyor muyum veyahut da bu bölümü başarıyla sonuçlandırabilir miyim sorduğumda yapabileceğime olan inancım oluştuğu için seçtim. Şu an memnun muyum? Evet, memnunum. Bir daha olsa bir daha yazardım.
Güzel. Ee, peki e, hukuk fakültesi nedir? Dersleri nasıl? Yani e, eğitimi nasıl? Bir öğrenci bölümü seçerken neyle karşılaşacak? Bunu bize anlatır mısın?
Şimdi zaten bu bölümü seçen öğrencilerin istek ve azim içinde olmaları gerekiyor. Ee, eğer istemeyerek bu bölümü seçmişse çok değil birkaç aya bunun farkına vardığında e, devam et, edemeyecektir. E, zor bir bölüm açıkçası. E, olay ağırlıklı bölüm. Günlük yaşantının içinden olan kısımlarla e, bilgi ve teoriyi birleştirerek ortaya çıkarıyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var. E, diğer bölümlerde az çok ilkokul, ortaokul ve lise döneminde biraz bilgimiz vardı. Kimya, biyoloji, matematik bunlarla alakalı önceden bir temelimiz var. Fakat hukuk hiç daha önce görmediğimiz, duymadığımız veyahut da üstüne yoğunlaşmadığımız bir kesim. Bundan dolayı da ilk gittiğinizde zaten bir afallıyorsunuz. Hani nereye geldim, yapabilecek miyim? Çünkü çok zor. Herkes bunu söylemiştir. Ondan bir tık öğrenciler sıkıntı çekiyor. Dediğim gibi zaten e, buraya gelmek için çabalayan öğrenciler bunun farkında olarak gelmeli. Zaten o öğrenci orayı kazanmışsa büyük bir emek vermiştir.
Bu emeğini de çöpe atmayacaktır ve ilerlemeye çalışacaktır.
Anladım. O zaman diyorsun ki ne e, zorlu bir süreç onları bekliyor.
Kesinlikle.
E, şimdi işte Marmara, İstanbul, e, Galatasaray, Ankara bunlar hukukta e, zirve yapmış yerler. Şimdi e, bir öğrenci Marmara Hukuk kapısından girdikten sonra sence ne derece zorlanır ve kendini ne derece hazırlamalıdır?
Şimdi e, her hukuk fakültesi zordur. Ama işte bu saydığınız örneklerin öne çıkmasındaki sebep de aslında e, sıralaması iyi olan, çok çalışmış öğrencilerin girdiği e, yerler. E, bu demek oluyor ki aslında e, herkesten daha çok çalışacaksın. Diğer üniversitelerle kıyaslama yapmak istemiyorum ama e, zorluk derecesi birazcık daha yüksek. Şöyle, e, şimdi hocam biz yıllık sisteme tabi tabiiz. Yani vize artı final yıl içinde sadece birer kez oluyor. E, bundan dolayı da tamamen ilk dönemi kapatıp ikinci döneme geçiş sağlanmıyor. İlk dönemin konularıyla birlikte ikinci dönemin konularını harmanlamalısın. E, bu da zor zaten. Zaman geçiyor, unutuyorsun. E, ve kitaplar çok kalın, hepimizin de net bildiği gibi. Olay örgüleriyle yani konular birbiriyle çok bağlantılı. Hani birini kaçırdığında diğeri gelmiyor hiçbir şekilde. E, bundan dolayı yıllık sistemin böyle bir sıkıntısı var aslında. E, bu da zor, daha çok zorlaştırıyor. Zaten bölüm kendi zor. E, bu yıllık sistem daha da zorlaştırıyor. E, bundan dolayı Marmara Hukuk'un kapısından geçen e, öğrenci öncelikle tüm konulara az çok e, hakim olmak zorunda. Yani eksik bir kısmın oluşmaması gerekiyor ki sınavı rahatlıkla geçebilsin. Ee, onun yanında biz daha çok olay, yani pratik üzerine giden e, bir okuluz, bir fakülteyiz daha doğrusu. E, şöyle oluyor, Yargıtay kararları, önceden oluşmuş olan olaylar veyahut da ileride oluşabileceği muhtemel olaylar üstünde hocalarımız belli e, pratik olaylar hazırlıyor. Biz de bunları çözümlüyoruz. Böylece daha e, olayın içinde bulunuyoruz. Aslında gündelik yaşa- yaşantıya bunu aktarıyoruz. Zaten hukuk aslında devamlı yaşayan bir bölüm olduğu için biz de bunu en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyoruz okul olarak.
Anladım. Ee, şimdi dediğin gibi kitaplar kalın ya. Mesela şimdiye kadar e, ortalama en fazla kaç e, sayfayla karşı karşıya kaldın?
Şimdi hocam şöyle, tek kitap üzerinden gidecek olursak benim en yüksek gördüğüm sayı bin yedi yüz küsürlerdeydi. Ee, ama bir dersimiz var özel hukuk kesimiyle alakalı. Üç ciltten oluşuyordu ve hepsi yedi yüz sayfa, sekiz yüz sayfa, yani bir cildi yedi yüz sekiz yüz sayfa civarındaydı.
Ee, evet, hepsini bir hepsini adın gibi bilmek zorunda değilsin. Veyahut hani şu an gündeme gelen işte maddelerin hepsini ezberliyor musunuz? Böyle bir şey yok tabii ki de. Ee, ama az çok neyin nerede olduğunu, e, konunun neyle bağlantılı olduğunu, bununla karşılaştığında nasıl bir yol izlemelisin, veyahut da hangi madde o konu aralığına giriyor gibi şeylerle karşılaşacaksın, yani karşılaşacak öğrenciler daha doğrusu. Ondan dolayı az çok hakim olmak zorundalar. Hepsini bilmek, adı gibi bilmek zorunda değil. Ee, ama en azından bir kulak aşinalığı, bir göz aşinalığı veyahut da bir mantık yürütmek zorundalar.
Peki bu e, kalın kitaplar, kalın notlar sınavda karşınıza nasıl çıkıyor?
Sınavda karşımıza birbiriyle çok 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 bağlantılı olarak çıkıyorlar. Ee, ilk konu genelde şöyle bir şöyle bir şey vardır. Fakültelerin ilk konuları genelde çok önemsenmez. Genel olarak hani giriş dersleri gibi görülür. Ee, son dersleri de genelde en ağırlık verilen derslerdir. Ama e, bizde şöyle bir durum var. İlk ders ve son dersin arasında bile bağlantı var. O konu ona bağlantılı. Bundan dolayı o kalın kitaplar, evet dediğim gibi hepsini ezberleyebilmelerine gerek yok. Ama bağlantıyı kurmaları için en azından yani bir şekilde onu okumuş olması gerekiyor. Sınavlarda da şöyle karşımıza çıkıyor. Bir olay veriliyor. Ee, o olayın içinde örnek veriyorum o, o dönem içinde on tane konu işlenmişse üç konunun bağlantılı olduğu bir olay oluyor. Ee, üçünü de bilmek zorundasın. Üçünü de yorumlamak ve birbiriyle bağdaştırmak zorundasın. Ondan dolayı biraz zorluyor. Ama bunun ileride e, net bir şekilde meyvesini alacağımıza inanıyorum.
E, tabii ki şimdi e, anlattığım sistem zorlu bir sistem. Bu sistemden e, başarıyla geçersen çok iyi bir hukukçu olacağın e, kesin gibi bir şey. E, peki sizin e, sınav sisteminiz nasıl? Yani çan, çan eğitimi var ya da başka bir sistem var. E, derslerinizi nasıl geçiyorsunuz? Ortalamalar nasıl?
E, şimdi şöyle, dediğim gibi zaten yıllık sisteme tabiiz biz. E, yıl içinde bir vize bir final şeklinde ilerliyoruz. E, bizim yüzde yüz e, final sınavımızın elli ve üzeri olması gerekiyor. E, çan eğrisi var, evet. E, ve sınıfı geçmek için ortamalı, ortalamanın bir nokta sekiz üzeri olması, mezun olabilmek için iki ve üzeri olması gerekiyor. Şimdi çan eğrisi şöyle, e, biz bir sınava giriyoruz. Bu sınıfta e, alınan notların ortalaması çıkıyor. Buna göre de bize bir harf notu belirleniyor. Harf notu da bu bahsettiğim iki ve bir nokta sekizi sağlamak için aslında. Yani bunları sağlamak için aslında ilk başta e, harf notunu yüksek tutmak. Harf notunu yüksek tutmak için de çan eğrisinin üstünde olmak gerekiyor. Ondan burada da aslında zorlanıyoruz. E, ama zaten bizi öne çıkaran bir nokta da burası. Olabildiğince rekabet için, içerisindeyiz. Çünkü zaten e, ileride de yaşantımız rekabet üstüne kurulacak biraz. Şu anda bunu aşıladılar.
Anladım, güzel. E, peki e, üniversitedeki, üniversitedeki hocalarınızdan memnun musun? Hocalarınız nasıl? Unvan, profesör, doktor ve bunların size karşı ilgisi, bundan ve ayrıca ders tarzları, tarzları nasıl? Bize bunları anlatır mısın?
Şimdi hocam şöyle, e, hocalarımın bilgi seviyesi ve aktarımı arasında hiçbir problemimiz yok. Biz tamamen e, yüksek ünvanlı hocalarla beraber çalışıyoruz. Özellikle alan derslerimizde olabildiğince e, ünvanlı yüksek hocalarla birebir görüşmemiz sağlanıyor. Onun dışında bu bizim genelde pratik derslerimiz oluyor. Bu ekstra derslerimizin yanında oluyor. Ekstra saatler ayarlanıyor bunun için. O zaman da daha çok araştırma görevlisi hocalarımızla beraber ilerliyoruz. Zaten aslında birçok öğretmenimizin kita- kendi kitabını kullanıyoruz. Mesela biz ceza genel hükümleri dersinde, borçlar hukuku dersinde, devletler, milletler arası dersinde, deniz hukuku dersinde kendi hocalarımızın kitaplarını kullandık. Yani başka arkadaşlarımız da bizim hocalarımızın kitaplarını kullandı. Şimdi şöyle bir avantajımız oluyor bu konuda. E, zaten kitabı yazan kişiyle birebir bir ilişkin var. Takıldığın herhangi bir konuda direkt soru sorabiliyorsun. Bunun yanında bu online eğitim sürecinde bazı iletişimsizlik problemlerimizi yaşadık. Ulaşamadığımız hocalarımız oldu, rahatlıkla ulaştığımız hocalarımız oldu. Ama genel anlamda iyi bir online eğitim süreci geçirdik.
Güzel. Evet. Peki e, seni en çok zorlayan dersler veya ileride zorlaması düşündüğün dersler hangileridir sence?
Şimdi hocam bu ilk iki yıl içerisinde beni zorlayan birinci sınıfta anayasa hukuku dersi oldu. İkinci sınıfta da ceza hukuku genel hükümleri oldu. Çünkü benim daha çok zaten özel hukuka yatkınlığım var. Yani kamu hukukunu geliştirmeye çalışıyorum. Ama şöyle bir problem var. Konu aralığı çok geniş. Dediğim gibi bir de hepsi gerçekten bazı noktalarda birbirinden çok ayrılıyor. Yani zaten hepimiz farkındayız aslında. İşte anayasada eksiklikler oluştu. İşte sonra bu çözümlenmeye çalıştı. Şimdi genel yani kamu hukuku daha şey içinde böyle kısıtlı bir alan içinde, aslında daha dar bir alan içinde ama çok konu var. Daha çok özel hukuk ise tam tersi geniş bir alan içinde ve insan ilişkilerinin daha çok olduğu, yani daha küçük büroların daha çok iletişim içinde olduğu ama kamu hukuku daha dar alanında ve daha az söz hakkına sahip olduğumuz bir alan aslında. Bundan dolayı ben birazcık daha ceza genel hükümleri ve anayasada zorlandım.
E, şimdi geldi aklıma da mesela e, bu sizin kitaplarınıza ulaşmak kolay mı?
Açıkçası.
Atıyorum bir öğrenci rahatlıkla bu kitapları bulabilir mi, temin edebilir mi?
Evet evet hocam, orada hiçbir problem yok. Ee, biz bu online eğitimde bile aslında bunun sıkıntısını çekebileceğimizi düşündük arkadaşlarımızla beraber. Ama hiçbir problem çıkmadı bu konu hakkında. Ee, çok rahat bir şekilde olabildiğince tüm kitap evlerinde zaten yayın basılmıştı. Çünkü dediğim gibi aslında sadece bizim okul kullanmıyordu bu kitapları. Ee, başka okullarda kullanıldığı için çok rahatlıkla ulaştık.
Güzel, o zaman e, hukuk fakültesiyle ilgili gereken her şeyi söyledik. Bayağı bir detaylı konuştuk. E, derslerden, hocalardan, e, geç, geçmiş sisteminden, e, kitaplardan, her şeyden bahsettik. Şimdi gelelim e, Marmara Üniversitesi'ne, kampüse, K Y K'ya. Öncelikle sizin e, bölüm e, Marmara Üniversitesi'nin hangi kampüsünde, nerede?
Hocam önceden e, Haydarpaşa kampüsündeydi. E, şimdi Göztepe kampüsünde. Göztepe kampüsü de Kadıköy'ün merkezinde zaten. Ulaşımla alakalı hiçbir problem yok. Yemekle, içmekle ilgili hiçbir problem yok. E, barınmayla yani yurtla alakalı hiçbir problem yok. Çok merkezi bir konumda. E, gayet ulaşabileceğimiz bir yerde. Ondan yani hiçbir problemimiz yok aslında bizim. E, dediğim gibi K Y K'da da şöyle bir şey var. Şimdi zaten az çok hep bütün arkadaşlarımız biliyordur. İstanbul'da e, olabildiğince e, kira fiyatları yüksek.
Tabii.
Hele bir öğrenci için çok daha fazla. E, bunun yanında ekstra özel yurt fiyatları da yüksek ama. E, evet, okulun kendi kampüsünün içerisinde iki tane e, yurdu var. Bir erkek bir kız olmak üzere. E, dışarıda ise çok fazla özel yurt var. Şimdi özel yurt sistemiyle alakalı da şunu söylemek gerekirse farkındalar İstanbul'daki kira fiyatlarının yüksek olduğunun. Bundan dolayı kira fiyatına birazcık daha yakın ve güvenliği arttırıcı şekilde e, ilerliyorlar. E, şu anda da yüksek olduğunu biliyorum. Birçok arkadaşım kalıyor. K Y K yurduna gelecek olursak da hiçbir problem yok. E, Kadıköy'ün kendi içerisinde e, gayet güzel K Y K yurdu var. Bir tane diyebiliyorum ben. E, altı kişilik odalarda kalıyordu arkadaşlarımız. Hiçbir problem yok. Zaten K Y K yurdunun fiyatları genelde aynı derecededir.
Tabii tabii.
E, ben farklı bir yerde kalıyorum. Ben Avrupa yakasında kalıyorum. E, ulaşımla alakalı şöyle problem olmuyor aslında. Şimdi İstanbul'da ulaşım çok çabuk ilerliyor. Hani bir aracı kullanmazsan diğerini kullanıyorsun, onu kullanamadın diğerini kullanıyorsun. Ondan yana bir problemimiz olmuyordu hiçbir zaman. Hala da olmuyor. Benim kendi e, yurdum dediğim gibi Avrupa yakasında. Biz üç kişilik odalarda kalıyoruz zaten. Kendimize ait bir kütüphanemiz var. E, yemekhanemiz dışarıda. Zaten büyük bloklar halinde site içerisinde kalıyoruz bizler. E, kendimize ait dinlenme salonumuz var, çalışma masamız var, dışarıda bir kütüphanemiz var. Gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz aslında. Özel alanımız da fazla. E, ondan yana, K Y K'dan yana veyahut da barınmadan yana hiçbir problem çekeceklerine inanmıyorum.
Peki sizin e, kampüs içerisinde e, başka hangi bölümler var mesela yakın olarak?
Hemen yanımızda İletişim Fakültesi var. E, Fen Edebiyat Fakültemiz var, e, Eğitim Bilimleri Fakültemiz var. Sağlık Bilimleri Haydarpaşa kısmında kaldı. Ondan biraz uzağız. İşletme Fakültemiz bulunuyor. E, bu tarz mühendislik, mühendislik bulunuyor.
Peki kampüs büyük mü?
Büyük. Kampüs çok büyük hatta.
İçi, içerisinde mesela kafe falan var mı?
E,
Kafeler falan var mı?
var var hocam. Zaten o konuda e, hiçbir arkadaşım problemi olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok etkinlikle dolu bir e, hem çevresi hem kampüsün kendi çevresi öyle. Kampüsün içi de aynı şekilde öyle. Şimdi şöyle, bizim zaten e, hukuk fakültesi en arkada kalıyor. Yani biz olabildiğince kampüsün tamamını dolaşıp ondan sonra oraya varıyoruz. E, ondan görebiliyoruz ne kadar büyük olduğunu, uzunluğunu farkındayız. E, kafelerde de hiçbir problem yok. Zaten her fakültenin doğal olarak bir kantini bulunuyor. Aynı zamanda ortak alanlarda e, kafeler de var. E, oturma alanları var. Bahar şenlikleri için ayarlanmış olan bir bölge var. Gayet geniş. E, hatta kendimize özel çardaklarımız var. Biz oturuyorduk. Yani gayet geniş, yeşillikle dolu bir yer.
Zaten e, şimdi İstanbul Türkiye'nin değil dünyanın en iyi şehirlerinden biri. Bu yüzden İstanbul'da bir öğrenci herhalde sosyal aktivite olarak zorluk çekmez. Her türlü sosyal aktivite. Bunu, bunu, bu yüzden bunu çok da konuşmaya gerek yok. Çünkü İstanbul'da e, dört yıl, beş yıl kalsan bile inan o, o derece bir aktivite yapabilirsin ve e, bitmez. Bu yüzden bunlar zaten malum. E, Türkiye'nin en büyük şehri. Bunlar çok da girmeye gerek yok. Ben burada K Y K'ydı. K Y K'dan bahsettim. Ulaşım da ulaşım zaten kolay. İstanbul'da her türlü metrosundan, e, metrobüsten, e, normal otobüsler, e, sonra e, işte tren, olmak üzere birçok ulaşım mevcut. Bunlarla her türlü öğrenciler e, gidip gelebilir. Problem yok. E, zaten. E, K Y K'da zaten bahsettim. K Y K'lar zaten İstanbul'da. Peki e, İstanbul'da bir öğrenci e, K Y K çıkabilir mi sence kolaylıkla acaba sence tahminince?
Hocam ben yüzde yüz veriyorum. Çünkü şahit olduğum bir olay üstünden gidecek olursak benim çok yakın bir arkadaşım zaten iki bin küsür e, civarında yedeklerdeydi. Normal şartlarda herhangi bir e, şehirde olabildiğince beklerdi ve hatta yerleşemezdi açıkçası. Ama bir ay içinde gayet güzel bir K Y K yurduna yerleşti. Hiçbir problem de olmadı. Hiçbir problem de yaşamadı. E, çok hızlı ilerliyor yedekler K Y K'da. Çok hızlı bir yörünge, yani dön, gön, döngü var aslında orada. Ondan yine bir problem çekmeyecekler.
E, peki e, şimdi soru gördüm de e, arkadaşlar göndermiş. E, çift anadalıyla ilgili bilgin var mı senin? Marmara'da var olduğunu biliyorum.
Ee,
Sizin bölümde var mı peki?
e, Bizim bölümde aslında ben e, çok bilmiyorum, yani çok yanlış da yönlendirmek istemiyorum ama e, birkaç tane e, arkadaşım bu konuda soru sormuştu. Ben en son konuştuğumda bilmiyorum, yani şey çok net bilmemekle beraber yapılmadığını duymuştum.
Hı.
E, ama tabii ki öğrenci işleriyle görüşürlerse daha net bilgi alırlar.
O zaman onunla ilgili sonra daha sonra bir, belki bir tane daha video çekebiliriz. O problem değil. Ee, kardeş e, gayet güzel bir verimli sohbet oldu.
Hı hı.
E, son olarak bu bölümü ve bu üniversiteyi tercih edecek arkadaşlarımıza ne öneride bulunursun?
Şimdi öncelikle Marmara Hukuku bir kenara bırakacak olursak hukuk seçen öğrenciler için e, çalışmayı bundan sonra hayatlarında bir e, ekstra değil de hayatın kendisi gibi görmeleri gerekiyor. Çünkü her zaman e, onların önünde bir kitap açık olmak zorunda açıkçası. Hem okulu bitirmek için hem de donanım sahibi olabilmek için. Çünkü artık herkes okuyor. Ama e, o okumanın hakkını vererek okuyan insan sayısı az. E, bunu ortaya koymaları gerekiyor. Aynı zamanda eleştiri bu bölümün bence en temel yapı taşı. Eleştiriden kastım öz eleştiri artı karşıdakini eleştirme. İlk başta kendini eleştireceksin. Ben bunu yapar mıydım veyahut da ben bunu neden yaptım veyahut da neden yapmadım? Ve karşıdaki bunu neden yaptı veyahut da neden yapmadı? Aslında tüm olaylar bunun üstüne kurulu. İleride zaten arkadaşlar eğer inşallah kazanırsa giderlerse isteyen arkadaşlar tabii ki görecekler ki zaten olaylar ve pratiklerin tamamı, yaşanmış olaylar ve yaşanabilecek olayların tamamı bu eleştiri üzerinden e, devam edecek. Kendilerini gerçekten geliştirebildikleri kadar geliştirsinler ve gerçekten istiyorlarsa e, zamanlarını boşa harcamadan çalışmaya devam etsinler.
Kardeş çok ama çok teşekkür ederim. E, tercih sürecinde birçok öğrenci kardeşimize e, faydalı olacak bir video çektik. Eminim ki bundan çok kişi yararlanacaktır. E, bu tercih sürecinde birçok arkadaşımızın, birçok kardeşimizin duygularına tercüman oldun. Bundan dolayı da e, Allah razı olsun diyoruz.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Bize böyle bir olanak sağladığınız için. İnşallah arkadaşlarımıza yararlı bir video olmuş olur.
Olmuştur inşallah. Emin ol, merak etme. E, kendine iyi bak. İnşallah bir dahaki sefer yine görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz hocam.